Selamünaleyküm, merhabalar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Ben bugün fazla uyudum. Yüz göz şiş. Sezgin de olmayınca, iş güç olmayınca erkenden yattım akşam. Sabahtan evdeydim ya. Akşam oturdum televizyon izlerken uyukladım. Dedim kalk Gülizar. Burada dedim uyuklama. Erken yattım. Ondan dolayı yüzüm gözüm şiş. Şimdi bizimkileri aradım. Bir isteğiniz var mı dedim. Yok abla dedi. Babamın bir isteği var mı dedim. Yok dedi. Dedim ben ona nasıl tembihledim? Dedim gelince dedim ben onu öğreteyim. Dedim ki baba her gelen senin bir şey istemeni istiyor. Bir şey alıp gelmek istiyorlar sana. Babam dedi ki yok kızım ne yapacağım ben, her şeyimiz var. Bir şey istemiyorum dedi. Ay bizim burası da yokuş. Beni mahvediyor. Neyse hastaneye bir gideyim. Hatta abla dedi gelme istersen dedi. Yok yok dedim geleyim. Dün gelmedim bugün geleyim. Erken kalkma dedi. Erken kalkmıyor. Erken kalktım ama Sezgin'i gönderdim işte. Sezgin gece 3.30'da geldi. O yattı. Sabah 7'de tekrar kaldırdım onu. Bugün cumartesi. Yarım gün çalışıyorlar. Hep şansımız otobüs geliyordu ya. Bakayım bari geliyor mu? Şu anda ufukta görünen bir şey yok. Dediğim gibi hastaneye gidiyorum. Dün babam için <clears throat> hafta sonu olunca bu ameliyatta gerekli olacak malzemeler var. Bu ne onun adı? <clears throat> Medikalciler geliyor. Medikalciler geziyor. Doktorların medikalcileri var. Onlar geziyorlar. Alınacak olan malzemeler vardı. Onları almışlar. Bir de yoğun bakımda alınacak olanlar vardı. Onları almışlar mı almışlar mı bilmiyorum. Onları gidince öğreneceğim. <clears throat> Berber gelmiş. Berber komple tıraşlarını yapmış. Sadece bıyığı kalmış. <laughs> Bıyığının da kesilmesi gerekiyormuş. Bıyığı demiş ben pazar günü keserim. Bıyıkları kalmış. Pazar günü onu da kesecekler. Pazartesi Allah'ın izniyle mahkememiz var diyecektim. Ameliyatımız var. Rabbim güç kuvvet versin. Bir an evvel çıkmayı nasip etsin. Pazartesi bakalım bir ameliyata gireceğiz.
Ay bir tane birinin arkasına köpek takılmış. Minnak bir şey. Orada kaldı. Neyse otobüs de geliyor. Gelirse göstereyim size. Şöyle göstereyim size. Minnak bir şey. Nereye gidiyorsun? Kaçtı öbür tarafa. Neyse. <coughs> Ufukta bir otobüs gözüktü. İnşallah benim otobüsümdür. <coughs> Gel. Hastane bugün bomboş. Neden? Hafta sonu. Çünkü muayene yok. Poliklinikler kapalı. Bomboş. Birkaç tane yani araçlar var. Birkaç tane diyeyim de yani birkaç tane derken mecazi anlamda birkaç tane. Görüyorsunuz otopark yerleri boş. İnsanlar yok. Tek tük. Sakin. Tabii bu kapı açık mı acaba? Bakacağız. Olmadı aşağıdan gireceğiz. İnşallah açıktır. Bomboş. Şöyle. Biraz hızlı oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Sakin. Pazartesi buraya atsan, şimdi iğne atsanız düşmez pazartesi günü. O kapı açık mı kapalı mı bilemedim. Vallahi uzaktan da seçemedim. İnşallah açıktır. Yoksa A kapısına gideceğiz. Neyse ben buraya bakayım. Olmazsa A kapısından giriş yapacağım. Burada da büyük bir otopark yapacaklar katlı. Daha bitmedi zannedersem. Eğer olursa zaten baya baya bir rahatlama olacak bu araç park etme konusunda da.
Tek yapabilsek derim. Kabul desen çok bile gider.
Hiç şey yedirmedim ama hep kendim et haşladım, et suyuna çorba yaptım.
Yani yok yok normal zaman
Ha, ondan sonra tavuk haşladım, tavuk suyuna çorba yaptım.
Dedesini ziyarete gelmiş.
İşte yoğurt çorbası yaptım.
Babam buhar alınca uyuyor hemen.
Onlarla idare ediyorum.
Dedim kapat gözünü yat.
İşte ben iyi iyi hani kendimi
Sırayla herkes gelecek. Tek tek alacağız herkesi. Nazlı'yı gönderdim.
O da onu işte şeker unlu suyla
Şuradaki serumu da 24 saatti yukarıdaki. Bu bittikten sonra az kaldı çekeceğiz. 24 saati dolduruyor. Akşam biraz fenalaşmış. Uyansın. Serum bittikten sonra da bıyıklarını kesecek.
Alıştım ben.
Serumun altındaki, sol kolunun serumun altındaki orayı almamışlar. Serumu çıkarınca yenilediler serumu. Orasını da tıraş edecek.
Hazır paket.
Buhar bitene kadar zaten serum bitmiş olur.
Ondan sonra bıyıklar gidecek.
Pataküte girmiş.
Ama sırtına komple vuruyor abi, her yerine. Hıncımı alıyorum diyor, vuruyor. Doktor bir geldi. Sen ne yapıyorsun dedi.
Kim vurdu?
Buradaki teyze vardı bir tane. Baba bıyıklar gitti mi? Yok. <laughs> Takma bıyık alacağım babama. <laughs> Cimri duydun mu?
Arkasına vuruyor.
Şey ismini verdiler mi gülüm?
Cemil'in aklında.
Bariyer kral.
Ha, bariyer kırıyor.
Unutursan. Selamlar, hayırlı akşamlar dileyelim. Ne yapıyorum? Bir kahve yapacağım. Günün yorgunluğunu kahve giderir. Sabah ayılmak için kahve, günün yorgunluğunu gidermek için kahve. Ne diyeyim ben size? Hoş sohbet için kahve. Yanında şeker. <laughs> Yani kahve her zaman. Yalnızken içilir, yağmurdayken içilir, birlikteyken içilir, muhabbet edilirken içilir, ayılmak için içilir, yorgunluğu almak için, temizlik biter, temizlikten sonra içilir. Dediğim gibi bir kahve, yorgunluk kahvesi iyi gider. Ay, ya bugün geç kalmadım aslında da. Aslında dün de çok fazla uyudum açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Eve geldik, yemek yaptık, bulaşıkları makineye doldur, et, makineyi boşalt, şey yap. Başka da hiçbir şey yapmadım. Sadece hastaneye gittim geldim. Ay. Babamın yarın ameliyat günü. Yani siz bunu yarın izleyeceksiniz. Yani izlediğiniz gün babam ameliyat olmuş olacak. Büyük ihtimalle ameliyatta olmuş olur. Ya da akşam izleyenler de ameliyattan çıkmış olur büyük ihtimalle. Bugün aşağı yukarı bütün hazırlıkları bitmiş durumda. Kanlarımız zaten bulunmuştu.
Son tüyleri, komple tüyleri alınacaktı. Bugün bıyıkları alındı. Kendi aldı onları, en sona bıraktı. Sakal ve bıyık tıraşı oldu. Dalga geçiyorum. Yani dalga geçmiyorum aslında da moral yükseltmek amaçlı. 10 yaş gençleştim baba diyorum. Ya diyor. Böyle şey yapıyor diyor. Tabii ister istemez bir düşünce var yani, aklında olmaz değil yani. Sonuçta bıçak altına yatacak. Riskli bir ameliyat, az çok ucundan biliyor yani. Sağdan soldan çok duygusala bağladı. Hani en ufak şeyde hemen duygusala bağlıyor. Biz moral yükseltmeye çalışıyoruz. Bugün torunları geldi. Torunları gördü. En azından ameliyata girmeden önce. Yarın biz sabahtan erkenden gideceğiz. Sezgin bugün gitmedi. Sezgin bugün evdeydi. Yarın beraber gideceğiz. Sabahtan erkenden. Bugün ablam kaldı. Kardeşi eve gönderdik. Kız kardeşimi Nazlı'yı. O bugün dinlenecek. Yarın full time ayaktayız. Allah'ın izniyle dualarınızla, dualarımızla babam ameliyata girecek. Rabbim hastalara şifa versin diyelim. İşte akşam son seruma bağlanacak. Normal hava şeyleri falan var. Ameliyat hazırlıkları var. Gece 12'den sonra hiçbir şey yiyip içmeyecek. Ne diyelim? Dualarınızı esirgemeyin. Rabbim ameliyattan çıktığını, yoğun bakımdan çıktığını da haber vermek nasip eder inşallah. Ne diyeyim? Biraz <laughs> şeylik var bizde de, yok değil. Gülüyoruz ama sormayın. Yüzümüz gülüyor sadece. Gülmek zorundayız. Gülmek mecburiyetindeyiz diyelim. Moral açısından. Yarın da aynı tempoyla, aynı gülücüklerle, aynı şekilde gülmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim yardım edecek. Ameliyattan da çıktığını göreceğiz. Yoğun bakımdan da çıktığını göreceğiz inşallah. Eğer hani zaten yoğun bakımda uyanırsa, hani yoğun bakımdan çıkarmasalar bile yemek için ya da ilacını vermek için ya da bir ihtiyacını görmek için çağırıyorlar. Eğer hani denk gelirsek girmeye çalışacağız Allah'ın izniyle.
Babam, yani biz duygusalız ama bir o kadar da babam duygusal. Biz duygusal olmamaya çalışıyoruz, gülmeye çalışıyoruz, şey yapmaya çalışıyoruz ama yani sonuçta anne baba olduğu zaman ister istemez ya da çocuk bile olsa, yani kim olursa olsun yakınız. Hani ben şu anda babamız olduğu için şu anda öyleyiz. Yani kim ameliyata girerse girsin illaki bir şeylik çöküyor, çökmüyor değil. Bu aralar videolarımız uzun sürmüyor, kısa sürüyor maalesef. Çok aman aman bir şey yapamıyoruz. Çünkü hastaneye gelip gidiyoruz. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Ufak tefek çekebildiğim kadarıyla çekmeye çalışıyorum. Yani öyle söyleyeyim. Yani <laughs> sözler kifayetsiz kalıyor. Bir yerde takılıp kalabiliyorsunuz. Şu anda aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Tekrarlıyormuşuz gibi geliyor. Aslında tekrarlıyoruz. Gerçekten tekrarlıyoruz. Rabbim tüm hastalara şifa versin diyerek ben videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.